Sizce bütün duygular doğal mıdır? Kıskançlık duygusunun temelinde korku ve öfke vardır, bunun üzerinden işliyor. Neyden korkuyoruz? Kaybetme korkusu ve kaybettiğin şeyin seni yok oluşa götürmesinden. Kıskançlık duygusu doğaldır. altı aylık bebeklerde kıskançlık görüyoruz. Hayvanlarda bile görüyoruz. Varoluşun bir işleyiş mekanizmasıdır. Olgun insan kıskanmayan insan değildir. Bu yanlış bir tutumdur. Olgun insan, kıskandığının farkında olan, neden kıskandığını anlayan ve bunun kendisine söylediği mesajı fark insandır. Duyguların olgunlaştığı zaman, neyi kıskanıyorsun meselesinde şunu görüyoruz. Sende olan bir meseleden dolayı kıskanıyorsun, karşı tarafta değil. Örneğin, bir çocukluk arkadaşımız olsa ve beraber bir okula gitsek ve başka kişilerle arkadaş olduğunu görsek, normal psikolojide bir insan direkt öfkelenir ve kıskanır ve elimizde olmadan arkadaşlık ilişkilerini bozup arkadaşınızı tekrar arkadaşlık ilişkiniz içerisinde tutmaya çalışırsınız. Mesela fark edebilsek ki arkadaşımız yeni bir arkadaş grubu bulmuş gidiyor ama ben kendimi arkadaş olunacak bir insan olmaya kesinlikle yeterli ve olgun görüyorsam benim de yeni bir arkadaşım olur. Dert değil. Her insan benim potansiyel bir arkadaşım gözüyle bakarım. Böylelikle öfkelenmem ve kızmam. Kendimle olan ilişkimde bir rahatlık, bir güven vardır.